Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Sprunki'de normal bir gündü ama herkes mutlu şarkı söylüyor. Ben hariç. Neden ben toksiyim? Bir gece Sprunki müziğine katılmak istedim. He, geleyim. Dur. Lan. Lan ne çalıyor lan? Dur. Ne çalıyor ya? Bok gibi bir şarkı. Lan bu neydi? Gray, bu neydi lan? Bana vurma vurma. Bu müziği duyunca osurduğumu sandım. Çocuklar ne olur açıklayabilirim. Sadece ben sizin müziğinizi dinlemek istedim. Özür dilerim valla. Sorun değil. Ama defol git. Tamam. Ha, hayatımda her şeyi ters gidiyordu. Hayatımda her şeyi ters gidiyordu. Aa! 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 Hayır, ayağıma bir şey battı. <laughs> Kurtarın beni. Hemen, evet, o tipsiz yokken. Veli, veli, veli. Ulan, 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 ulan geri dönmüş lan bu. Hayır, şarkı dinliyordum ya. Sessiz kalsana lan. Dedik. Buradan defol git. Hey, Gray'i rahat bırakın. Ama hanımefendi açıklayabilirim. O havamızı mahvediyor. Lan siz de benim havamı mahvediyorsunuz. Ne oldu? Hop. Ay. Anam. Aa. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim. Buradaki herkes mutlu. Üzülmeyi bilmiyor. Yok. Kimse beni sevmiyor. Ama ben seni seviyorum. Ne? Gerçekten mi? Pikniğe gelir misin benimle? Ben ısmarlıyorum bu arada. Ya, tabii ki de.
Bana nazik davranan tek kişiydi. Bana arkadaş canlısı gibi geldi. Dandaran dandaran da. Selam. Lan sen de kimsin? Ben Black. Hani diye ne haber diğer Black. Sen de pikniğe gel. Boş oturma. Oturmana gerek yok. Oh! Aa, bu adam bu adamda kötü bir his var. Sen herkeste kötü bir his var. Hadi gel gel. Ben gitmezsem iyi olur. Seni hangi rüzgar getirdi? Sprunki'ye nasıl geldiniz? Ben rüzgarın olduğu yere gidiyorum kardeş. Ana şapka gidiyor lan. Şapka gidiyor. Puh. Merak etme, ben alırım, ben alırım, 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 sıkıntı yok. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Şapka benim ağzıma sıçtı. Gerçekten benim ağzım... Lan şapka benim ağzıma sıçtı. Lan ne oldu? Ulan şapka benim ağzıma sıçtı. Ne oldu ha? Ne oldu ha? Ne oldu? Ha. Artık kopya şapkamla her şeyi yapabilirim. <laughs> Oğlum iyi misin? Bu şapka ne lan? Şapka benim de ağzıma sıçtı. Bu ne hal diye düşünüyorum ya. Of. Oha oğlum, daha da ağzıma sıçmaya başladı. Lan. Lan çok ağzıma sıçtı lan. Şapka. Lan benim de ağzıma sıçtı ya. Tipime ne oldu lan? İnşallah eşim beni terk etmez. <laughs> Bozuka yanıma getirdim. Evet, bozukam da burada. One, two. Aa! Bozuka yanıma getirdim neyse ki.
Oha, bozuk. Evet, bozuka arkadaşlar, videoyu durdurdum. Bozuka olayı abartılı oldu herhalde. Lan! Lan hala ağzımıza sıçıyor. Evet, ağzımıza sıçarım. Mıçarım. Bak şimdi bozuka geliyor. Bozuka. Gerçek bozuka. Oyuncak değil. Gerçek. Evet, seni öldürüyorum. 1, 2, 3. Aa, tek bir yok işte. Evet. Yok ettim lan. Oha, yok ettim. Ya. Evet, yok ettim. Gel lan. Dur dur. Hatta onu büyüleyeceğim. Benimle vurdular beni. Aa. Daha çok yok etmek istiyorum. Artık seninle işbirliği koyacağız. Tamam mı ben de kızım? Evet. Hem de çok. Kaç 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 kaç. Aa, kaç kaç kaç. Sıçtık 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 ana. Ana. Lan siz yaşıyor muydunuz? Siz yaşıyor. Yaşıyorsunuz, yaşasın. O kadar da değil. Hayatta kaldık sonunda. He lan. Lan. Lan az kalsın bizi öldürüyordu. Evet yani büyük ihtimalle şapka olmalı. Evet, şapka. Gerçekten şapka olmalı. Şapka büyüsü her yere dağılıyor. Gerçekten bu dünya lanetlenebilir. Büyük ihtimalle yani. Ah, ben dayı öldürmeliyim.
Benden bu ojeyi istemeyeceksin değil mi? Ha? Ha?
Ah. Hayır, onu öldürmeyiz. O benim arkadaşım. Artık çok geç. Artık çok geç Gray. Öldürmeliyiz. Gerçekten. Artık değil. Artık değil. Lan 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 ses duydum. Bir ses duydum lan. Lan lan. Hey, kurtarın beni. Lan lan. Beni bıçaklıyor. Lan arkandaki.
Oo! <laughs> Sıra sende. Hayır hayır hayır. Dur. Dur. Artık senin sonunda geldi. <laughs> Allah'ım inşallah. Aa! Lan nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Aa, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Öleceğim galiba. Aha, artık çok geç. <laughs> Lan lan. Artık çok geç. Ben hala hayattayım. Aa, ben de nefes alamıyorum galiba. Oo. Herkesi öldürdüm. Lan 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 geliyor, lan geliyor. Ah, öldürme öldürme öldürme. Sakın öldürme, tamam mı? Hayır, öldürme beni. Lütfen. Ay. Allah'ım inşallah beni de öldürmez. İnşallah. Artık çok geç. Ha. Dön dön. Dön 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 dön. Dön. Dön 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 dön. Elleri havada. Allah Allah, unuttum unuttum. Ay durun. Yani unuttum ya. Of of. Allah'ım. Lan geçmiş anılarım canlandı. Aa, Black. Black. Dur. Aa. Lan Black dur. Dur. Bu ne ya? Çürümüş. Hayır, beni öldürme. Sin. Ulan bu ne ya? Çok pişmanım ya. Lan. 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 Ah, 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 lan. Sen normalsin.
Lan tekrar geri döneceğim. Evet, lan. Ah. Ah. Ne oluyor lan? Ay. Ne oluyor lan? Oy. Sonunda normalsin. Ah. Aa, evet. Şimdi kendim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşçakalın.